Evet, herkese merhabalar. Bir yayınımıza daha hoş geldiniz. Bugün sürüş okulu ikinci aşamasına geçiyoruz. Bu ikinci aşamada bizi bekleyen şey, en son hatırlarsanız acemi sınıfını altın madalyalarla tamamlamıştık. Bugün ise sürüş okulunda ikinci kısım olan orta sınıfa doğru ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi acemi sınıfını kazanmıştık ve bize birçok araba hediye etmişlerdi. En gözdesi tabii F50, sarı F50'mizde. Bugün ise orta sınıftan devam edeceğiz kaldığımız yerden. Ama ondan öncesinde şundan bahsetmek istiyorum. Ben buradaki yayınlarımı PlayStation 5 üzerinden yapıyorum ve kamera ile ilgili olarak da HD kamera aldım. Yalnız bunda bulunan bir özellik şu şekilde, hatta daha doğrusu bulunmayan bir özellik olarak söyleyebilirim. Yayınlarda kamera kullanımı yapabiliyorsunuz ama oyun içi kaydedebiliyorsunuz. Normal bilgisayarda da kayıt yaptığınız gibi oyun kaydedebiliyorsunuz. Bu kayıtlara ne yazık ki görüntü ekleyebilmek mümkün değil. Yani gerçekten çok ilginç ve enteresan. Hatta ben bunun var olduğuna inanmadım, araştırdım falan, biraz bakındım. Gerçekten yani hayır, zaten var, kamera var. Kamerayı ekleyebiliyorsun her yere, yayında, orada burada. Neden yani bir ekran kaydı yaptığında oraya görüntünü ekleyemiyorsun? Gerçekten soru işareti. Bunu anlamakta biraz güçlük çektim. Ama inanıyorum ki bir güncellemeye bakar diye düşünüyorum. Açıkçası bugün de yeni bir güncelleme geldi PlayStation'a. Bu güncellemenin içerisinde var mı? Daha onu denemedim ama onu da deneyeceğim. Ama zannetmiyorum geldiğini. İnşallah bir gün gelir ve biz de o şekilde devam ederiz diye düşünüyorum. Daha iyi olur. Çünkü her zaman canlı yayın yapmak mümkün olmuyor. Kolay değil. Kayıt yapmak daha kolay olabiliyor. Yalnız işte inşallah diyorum ve başka da bir şey demiyorum. Artık kaldığımız yerden devam edelim diyorum. Orta sınıf üzerinden sınıfımıza devam edelim. Evet, joystick'imizi bırakalım. Direksiyonumuza geçelim. Driving Force GT vardı bende. Onu bıraktım. Artık Thrustmaster T300 serisiyle devam ediyorum. Gayet güzel bir direksiyon. Oyun hissiyatını tamamıyla size hissettirebiliyor. Bu arada yarışacağımız arabada Scirocco olması beni şu an acayip mutlu etmiş durumda. Hadi bakalım diyoruz. Başlayalım. Şimdi ne yapıyormuşuz? Viraj almayı öğrenin diyor. Dışa savrulmadan viraj almayı, keskin bir viraj bizi bekliyor. Hadi bakalım. Virajlarımızı alalım.
En son bir yarışta şeyi kapatmıştım. Çünkü bildiğim bir Interlagos haritası üzerinden devam ediyordum. Şimdi bu genelde formül haritalarını tabii ki biliyoruz ama iş başka haritalara geldiği zaman hepsine hakim değiliz. O yüzden şuraya sürüş hattında şimdilik ekleyelim. Çünkü bilmediğimiz haritalarda. Evet. Güzel bir oldu. Devam edelim. Arkadan kopma olmadan viraj almayı öğrenin diyorlar. Arabamız da Honda. Honda biliyorsunuz bizim favori araç şeyimiz. Honda NSX ile bakalım nasıl bir viraj alacağız. Hep birlikte göreceğiz. Arkadan kopma dediği buymuş demek ki. Demek ki buymuş. Gazı köklediğinde öyle bir arkadan kopma yaşanabiliyor. Evet. Tam gaz dönersen araba kopuyor. Onu göstermeye çalışıyor burada da. Bazı arabaları kullanırken bu şekilde kullanman gerektiğin konusunda sana bilgi veriyor.
Kesintisiz bir yay çizin diyor. Çizelim bakalım. Kesintisiz yani. Nordschleife üzerinde deneyeceğimiz bir hareket olacak bu. Elimizde de M4 var. BMW M4. Kırmızı. Öyle dıştan da bakalım arabamıza. Kesintisiz dedi. Biz orada kesinti yaptık. Biraz hızlı girdik herhalde. Biraz hızlı girdik. Evet. Gayet güzel oldu. Altın madalyamızı da aldık. Yolumuza devam ediyoruz. Puanlar gelsin, paracıklar gelsin. Ben henüz açıkçası para harcamış değilim. Onu söyleyeyim. Mitsubishi Evo. Apex'i tutturduğunuzdan emin olun demiş. Tamam. Tutturalım bakalım Apex'i. Tokyo Expressway'deyiz. Burası da bir şehir içi kullanım pistlerinden bir tanesi. Meşhur pistlerden birisi diyebilirim açıkçası. Arabamız neydi? Evo'ydu. Çarptık abi. Çarpmayacağım. Evet.
Aynen bu. Basit aslında. Arda arda gelen virajlar apex kaçırmadan devam edin. Evet, bu bir tık zor gibi sanki. Aracımız da Lexus. Ah be kardeşim. Yani güzel gittik ama bir vites geçişini son böyle yarım saniye bile değil. Saliselerle vites geçişini kaçırdım. Muhtemelen ondan dolayı oldu. Evet, ucu ucuna aldık. Ucu ucuna aldık. Evet, bir ödüle daha yaklaşıyoruz sanki. Evet, Aston Martin V8 ile virajdan çıkış hızınızı arttırın. İşte bundan bahsetmiştim size daha önceden. Virajı döndükten sonra özellikle şuradaki keskin U gibi virajı gaza erken oturmak dediğim şey. Harika. Harikaydı. Temiz.
Bir kontrol yapmam gereken bir şey var bu arada. Onu bir bakmam lazım ayarlardan müsaadenizle. Ses. Tamam. Evet, bunu da böylelikle tamamladık. Evet, Ferrari 458. Bakalım burada ne istiyor bizden? Mümkün olduğunca ne diyor? Kısa bir sürede hızlanmaya çalışıyor. Aman Allah'ım, burada kullanmak ne kadar zevkli ya. Şu piste bayılmayan var mıdır acaba? Biraz yavaş kaldık. Niye öyle oldu? Neden öyle oldu acaba? Sanki bir tık daha iyi gittik. Abi 0.12 nedir ya? 0.12 nedir yani? Gerçekten ayıp denilen bir şey var. Yani ucu ucuna. Ucu ucuna geçiliyorsun veya geçemiyorsun. Ama bu arabayı kullanmak böyle bir keyif var mı abi ya? Böyle bir keyif var mı ya? Ya bu oyunun gerçekten hani güzel olan kısımlarından en önemlisi zaten simülasyon oyunu olduğunu daha önceden söylemiştim. Simülatör. Bu arabaları kullanırken gerçekten yani her arabayı kullanımı farklı bir his var yani. Tabii ki bunda özellikle direksiyonda etkisi çok büyük. Şu anda da Corvette. Benim favori arabalarımdan bir tanesi. Corvette. Tabii ben bir tık eski model Corvette'i daha çok. Bayağı hızlıyız. Fena gitmiyoruz sanki. Bu ne abi? Allah Allah. Fena gitmiyoruz dedim. 1,5 saniye.
Biraz kat yapacaksın diyor yani. Kat demeyelim de yani şikanları da kullanın diyor yani. Evet. Ve orta sınıfın ilk kısmının ödülünü almaya hazır mıyız arkadaşlar? Geliyor mu ödül? Oo, bu sefer daha çok araba çeşidi var. Bakalım bize ne gelecek? Hepsi de spor araba yani. Ha. Corvette geldi. Corvette geldi. Ve modifiyeli bir Corvette. Gear 3 aşamasında bir araç. Çok güzel, çok tatlı. O beni memnun etti gerçekten. Boya ve çıkartmalarda aracınızı ve kaskınızı denedik. Evet, onu denedik. Onunla ilgili bir videoda yaptık hatta. Tasarımıyla ilgili bir videomuz da oldu. Honda Type R'ımızı, Civic Type R'ımızı bir tasarım yaptık. Onu da videoların içerisinden görebilirsiniz. Evet. Şimdi ikinci kısma geçiyoruz orta sınıfın Jaguar'la. Burada ne istiyor bizden? Hafifçe basarken viraj almayı deneyin. Frenle de hafif basın diyor yani arkadaş burada bize. Hafif fren kullan diyor. Tamam. Vites niye atmadık abicim? Tropi ödülümüzü de aldık. Bayılıyorum şu tropilere ya. Bu tropilerle ilgili de bir söylenti var. Onunla ilgili de kısaca bir bilgi vereyim. Daha sonra PlayStation bir özellik getirecekmiş. Bak ya. Neyse geçtik. Elinde bulunduğun tropilerle belli bir takım oyunları alabileceğin söyleniyor. Ne kadar çok tropin varsa işte o kadar ona göre oyunlar alabileceksin. Ben de çok eski bir kullanıcı olduğum için yani PlayStation 1'den başlayıp 2, 3, 4, 5'e kadar devam eden bir serüven içerisinde. Tabii tropi kasmadım yani açıkçası. Tropi kastığım birkaç oyun var. Özellikle iki tane oyunda tropi aldım. Platinum tropi.
Şu anda da bir oyun üzerine devam ediyorum. Yani oyunlar hangisi derseniz ilk trofimi aldığım oyun Resident Evil 5'ti. 5 miydi? 5'ti herhalde. İki kişi oynayabildiğin böyle. İki kişi arkadaşla birlikte split screen olarak girip Platinum aldık. Çok da eğlenceli, keyifli. Oyunu kaç kere bitirdik hatırlamıyorum bile. İkinci oyunumda Apex'e ulaşana kadar frenleme yapın diyor. İkinci oyunla ilgili de devam edeceğim. Lamborghini Huracan. Olmadı bence de. Az daha oluyormuş. İkinci oyunum da Burnout Paradise'dı. O da yine bir araba oyunu ama simülasyon değil. Daha çok arcade, eğlenceli. Böyle taklalar attığın. Böyle dönülür bu. Burnout Paradise'da. Çok keyifli. Yine onu arkadaş grubuyla falan oynadığımız bir oyun. İnanılmaz keyifli. Oynamayanlarınız varsa şiddetle tavsiye ederim. Şu an store'da çok uygun fiyatta. Hatta remaster'ı da çıkmış olması gerekiyor oyunun. Ama eski bir oyundur tabii ki. Onun haricinde şu anda da PlayStation 5'in ilk çıkışı ile birlikte almış olduğum Demon's Souls oyunu. O oyun da gerçekten harika bir oyun. Oynadığım dünya, yani bugüne kadar oynadığım en zor oyunlardan biri. Belki de en zor oyun diyebilirim. Onu da bitirdim birinci kere. Ama birinci kere bitirmen, trofi alman için yeterli değil. Birkaç kere, iki kere falan bitirmen gerekiyor. Hatta üçüncüye bile geçmen gerekebiliyor. Onda da bayağı bir aşama kaydettim. Çok az, yani %5 kısım falan kaldı kalmadı. Ondan sonra ara vermek durumunda kaldım başka işlerden dolayı. Ama onu alacağım. Onu da alacağım. Onun haricinde de birçok altın madalya falan var. Çok iyi gidiyordum. Ben niye öyle bir yolun dışına çıktım anlamadım yani. Arabamız neymiş? O araba şey mi? Viper mı? Bilemedim. Bakmadım da.
Kolaydı. Aslında kolay bir şeydi. Hatta daha iyi bir sürede de gidebilirdim açıkçası. Onu da söyleyeyim. Yani bu orta sınıfta pek zorlamadı açıkçası. Ben biraz orta sınıfta zorlanırız diye düşünüyordum. Şom ağzımı açtım şimdi. Sıkıntı bizi bekliyor. Mercedes SLS AMG ile yolumuza devam ediyoruz. Burası yine North Life ve virajdan önce hızınızı yeterince azaltın. Keskin viraj var herhalde. Ya Allah aşkına beni şaşırttı yani şu vitesler. Fena gitmedik de vitesler beni yaktı o vitesler. Benim kafamı karıştırdı. Ama şu pist. Ama şu pist akıllara durgunluk verecek bir pist gerçekten. Gördüğünüz gibi bir yanlayayım dedim. Yani hani yanlamadı demesinler diye. Bu adam hiç yanlamıyor. Niye böyle yapıyor? Bir pistte nasıl sürülmez? <laughs> Tamam mı? Nasıl sürülmez? Örneğini veriyorum. Ah be kardeşim. Ha, tamam. 22-23 şeymiş o. Evet. Ne oldu? Allah Allah. Böyle bir şey olmaz.
Evet, oyun takıldı galiba. Böyle bir şey oldu. İlk defa başıma geliyor açıkçası. O zaman 2 saniye hemen yayına ara verelim. Kaldığımız yerden devam edelim.